Merhaba, bugün Bodrum Türkbükü'ndeyiz. Sahilde size hem satış yerlerini göstereceğim hem restoranları. Tabii Türkbükü deyince fiyatlar normalde Bodrum kafe, restoranlarına veya dondurmacılarına göre çok daha fazla. Mesela bir tez dondurma burada topu 10 lirayken Türkbükü dondurma 15 lira topu. Aradaki farkı görebilirsiniz. Evet, Türkbükü sahilinde Mayıs ayında daha plajlar bu şekilde yeni kuruluyor. Güzel kıyafet satan yerler var. Aksesuar satan yerler var. Tabii fiyatları incelemek lazım. Belediyenin tesisi var ama Göltürkbükü'nde de oranın fiyatı çok uygun. Gelip önünde de halk plajı var. Gelip isterseniz orada bir şeyler yiyip içebilirsiniz. Çay 3,5 lira mesela. İçli köfte, sigara böreği, gözleme. Porsiyonlar 20 liradan başlıyor. Gözlemenin fiyatları değişiyor. Ama uygun tabii ki, hani şu koşullarda uygun fiyatları. Bütçenizi düşünüyorsanız belediye tesisi mevcut. Yalıkavak'ta da var, Göltürkbükü'nde de. Onun dışında daha konforlu bir şekilde yiyip içmek, oturmak, daha çok çeşit arasından seçim yapmak isterseniz kafe, restoranlar burada. Burada da kıyafet satan yerler var. Evet, plajlarda genel olarak belli bir limitte yiyip içmek gerekiyor. Onun dışında şezlong şemsiyesinden faydalanabiliyorsunuz.
Mesela dedim kargo durumu dedim.
Burada Buldan evi var. Güzel şık şeyler var piyasaya göre. Ay Yıldız'ın mağazası var. Şurası çok hoş ve gonvillerle direklere sarmışlar. Restoran. Evet, bakıyoruz yakından. Çok hoş olmuş. Burada aktar var. Evet, Göltürkbükü sahili devam ediyor. Evet, burada da hediyelik eşyalar satan yerler. Bakalım. Yasak mı? Evet, 220 lira, 70 lira falan genelde orada hediyelik eşyalar.
Ama Bitez de burada şeydir fiyat.
Burada, evet. Burası Üzüm Kızı imiş. Bir sürü butik var. Siento Türkbükü merak edenler için burası. Evet. Sezon açılmadan Mayıs ayındayız. Şu an Mayıs'ın başında, 5 Mayıs. Hazır çoğu yer. Melengeç diye bir yer var burada. Aynı zamanda karşısında da gene butikler var. Evet, burası da halk plajı. Şu an şemsiye falan yok. Şezlong da yok. Herkes getiriyor, sandalyesini koyuyor. Şurada da belediye tesisi var. Evet, köprüden geçiyoruz. Bakıyoruz diğer tesislere. Burası kermes alanı. Evet, su sporları. Burası divanın yeri. Deniz burada çok durgun, çok güzel. Ama tabii yazın <laughs> buralar disco gibi, iskelelerde müzik son ses. İnsanlar dip dibe güneşleniyor. Tercih edenler tabii ki var. O eğlenceyi isteyenler güneşin <laughs> altında iskelede oynayanlar falan oluyor. Buralar hep şu anda boş. Evet. Bu şekilde zaten sonuna da geldik. Buralarda gene aynı. İskelede şezlonglar konmuş. Güneş şemsiyeler. Müzik eşliğinde deniz kıyısında güneşlenip denize giriyorsunuz. Evet. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.